bir ile otuz dört arasında bir sayı söyler misin?
otuz bir.
otuz bir.
otuz bir.
otuz bir. otuz bir.
otuz bir.
otuz bir.
otuz bir.
otuz bir.
otuz bir.
Malum.
otuz bir. otuz bir. otuz bir.
otuz bir.
otuz bir. otuz bir.
otuz bir.
otuz bir. otuz bir.
otuz bir.
otuz bir.
otuz bir.
otuz bir.
Alper mi?
Yes, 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 yes.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdun üstünde süren en son ocak. O benim milletimindir ancak. Olmuyor.
Dolaylı yoldan nasıl söversin? Ağzından küfür çıkmayacak.
Annen çok güzel.
Türkiye'de kadın erkek eşitliği ne durumda sence?
Yok.
Bence de kadınlar daha şey yukarıda. Erkekleri dışlıyorlar. Yazık günah.
Erkekleri mi dışlıyorlar? Asıl Kadınları dışlıyorlar.
Tabii ki.
Okumadım. Lise terkim ben şu an.
Liseden terk oldun.
Evet, atıldım.
Vay. Niye? Ne yaptın da?
Yaralama, dövme, sonra disiplin cezaları falan, sonra devamsızlık.
Ne taraftan başladı? Na, nasıl yaralıyorsun mesela?
Bildiğin yaralama, bıçak.
Bıçakla. Kadınları mı erkekleri mi?
İkisini de.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzün al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tütendiren sancak, o benim de, benim milletimindir ancak.
Yes.
Bana soru sor, bilemezsem ceza yerim.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzün al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tütendiren sancak, o benim de milletimin parlayacak, o benim benim ancak. Bitti.
İtalya, İngiltere, Amerika, Fransa, Japonya.
İkinci Dünya Savaşı'na katıldık mı biz?
Katıldık, katılmadık.
Hayır.
Katılmadık, Allah kahretsin. Nasıl yani?
Gelecekte insanlar en çok neye özlem duyacak sence?
Ne bileyim ben?
Sence?
Ne bileyim?
Geçmişe dair bir özlem duyuyor musun?
O ne demek?
Nasıl yani?
Benim Türkçem kırık.
Mesela insanlar sevdiklerini kaybeder, onlara özlem duyarlar. Bundan elli yıl sonra şu günleri andığımızda neyi özleriz sence? Bir şey özler miyiz?
Korona, koronayı özlerler.
Türkiye'nin en büyük sorunu nedir?
Ekonomi.
Biz de Türk'üz ama.
Parasızlık, sapıklık.
Niye sapık yaptın ki bizi?
Türkiye demedim ya.
Doğru la.
Olmadı. Ben utanacağım bir şey yapmadım.
Allah Allah. Zaten insanlar bir şeyi utanmak için yapmazlar. O anda...
Bir şey yaparlar, ondan sonra utanırlar.
Evet. Ergenliğe girdiğini nasıl anladın?
İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını söyle.
Bilmiyorum.
Harbi mi?
Harbi bilmiyorum.
Aldatıldın mı?
Hayır. Ama aldattım bunu.
Neden? Niye öyle bir şey yaptın?
Sana ne oğlum?
Ayıp değil mi?
Hayır.
Gerçek mi?
Evet.
Vay amına ya. Ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ayıp ediyorsun.
Rakamlar söyle.
İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin rakipleri kimdi?
İngiliz askerleri.
Ee, İngiltere.
Ben okumuyorum ki ya.
Okumana gerek yok ki la bunu bilmek için.
Ne bileyim. Dur hemen bakıyorum. İki dakika bekle. Hemen düşünüyorum. <laughs> Online içinde şey olmuşumdur.
Kimmiş?
İngiltere.
Çekoslovak da Çekoslovak.
Hayır, İngiltere. İngiltere, Fransa.
Başka?
Bir de ortak bir bildirim yayını.
O değil.
Ne bileyim. Ha dur, müttefik yazıyor. Müttefik bizim şeylerimiz.
Müttefik ne amına?
Müttefik bizim arkadaşlar işte oluyor.
<laughs> Arkadaşlar bizim arkadaşlar bizim mahallede.
YouTube'a abone olmayı unutmayın.
İngiltere, Rusya, başka kimdi lan? Fransa. Fransa'ymış.
Kalbime.
Ne yapıyorsun? Yıkıyorsun mu her gün? O nasıl oluyor?
En çok götüme önem veriyorum.
Ya yine mi sen ya?
Sude neydi biliyor musun? Ee, Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, Azerbaycan. Sude sen biliyor musun? İkinci Dünya Savaşı'ndaki rakipler kimdi Türkiye'nin? Onu sor. <laughs> Bilmen gerek.
Bu arada Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na girmedi dostum.
Bak görüyor musun? Senin yüzünden rezil, rezil oldum.
İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin rakipleri kimlerdi?
Tarih bilgim çok zayıf. Yapma bunu bana ya. Kanka bir dakika, biz ikinci Dünya Savaşı'na katılmadık ki. Tarih bilgim iyiymiş o zaman. Kahve içmeye gitmiştik. Bir tane latte söylemiştim. O da aynı şekilde macchiato söylemişti. Kahve geldi. Yani ben doğru düzgün yani şeyi iç, içmeyi bilmiyordum o zamanlar. Hani ilk buluşmalar falan kahve şeyini, aynen Starbucks falan onları çok bilmiyordum o zamanlar.
Starbucks'ta mı?
Aldım kahveyi derken elimden kaydı, tamam, bütün her şey üstüme döküldü. Her şey dağıldı, sular falan üzerime döküldü. Bütün herkes bana bakıyordu. Kız da falan oradaydı. Yani çok berbattı. Utandım, bir daha bir daha da gelmedi. Yüzüme de bakmadı sonra.
Vücudunda en çok neye önem verirsin?
Karaktere önem veririm.
İstiklal Marşı'nın ilk kıtası.
Şimdi mi söyleyeyim kanka? Hani harbi söyleyeceğim abi.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kanka tam hatırlamıyorum oğlum. Bayağıdır. <laughs> Oğlum ben kaç seneden beri liseye gitmiyorum biliyor musun? İsteyen marş
Yapacak bir şey yok. Bilirsin ya. O kadar da bilirsin.
Yok. Kanka bilmiyorum.
Yapma.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Az siktir ya. Abi bugün tören vardı normalde. Biz okuldan kaçtığımız için ben unutmuş olabilirim.
Bugün olmadığı için unuttun yani. Devamı gelmiyor mu?
Biliyorum her gün. Devamı gelecek. Hemen bir saniye, İstiklal Marşı.
<laughs> Geç geç, o işi geçeceksin.
İstiklal Marşı'nın ilk kıtası kanka. Korkma sönmez bu şafaklarda. Neydi la oğlum? Kanka.
Kimseyi görmedim ben. Sizden daha tatlı bir abone. Kimseyi tanımadım ben. Sizden daha güzel bir abone. Kimselere de bakmadım. Aklımdan geçer. Kimseyi tanımadım ben. Abone olun mu arkadaşa?
Abone olun arkadaşlar.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benimdir o benim. Yıldızım mıdır ancak?
Tür nasıldı?
Öyle bir şey. Allah İtalya. Başka kim var?
Amerika.
Amerika salak mısın oğlum sen?
Çin Çin.
İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını söyle.
Korkma sönmez olacak bu şafaklarda <laughs> neydi lan? Oğlum bana böyle şeyler yani damardan girmeyin. Ben bilmezsem burada ol- olmaz yani.
Bileceksin o zaman kardeşim ya. Olmaz ki.
İlk kıtasını mı istiyorsun?
He.
Korkma. Sen oğlum ben vallahi unutmuşum. Ben ortaokulda falan okuyordum biz bunları. Vallahi unutmuşum.
Şimdi bilmiyor musun İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını?
Kanka vallahi yemin ediyorum biliyordum ya. Sen belki böyle birden sorunca bilmez olmuşumdur yani unutmuşumdur.
Bir daha dene bakalım.
Oğlum sen öyle bir yerden girdin ki şimdi ne bileyim.
Bir daha dene, belki olur. Google'dan bakma lan.
Ben, ben düşünüyorum bir dakika. İlk kıtım şöyle biraz bir devam ettirsem gerisi gelecek de.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Ha, korkma sönmez olacak bir... <laughs> İngiltere, Almanya, Amerika, İng- İtalya. Avrupa'nın hepsi bizim düşmanımızdı.
İkinci Dünya Savaşı'na girmedik kanka.
Girmedik mi? Var ya hani eksiksiz biliyordum ya ben. Var ya böyle hiç şaşmadan bütün kıtaları okurdum.
Allah Allah.
Dün, düne kadar ya. Vallahi ben
Böyle yalanı, böyle uydurma senaryoyu ben bile yapamam.
Bir daha başlasana.
bak korkma sönmez bu şafaklarda yüzen ey nazlı hilal.
<laughs> Bravo.
Kahraman ırkıma ne gül ne ne bu
Bir şey diyeceğim. Dalga geçmiyorsun değil mi?
Sana <laughs> yemin ederim var ya. Dalga geçiyorsam amına koyayım şuraya şuraya gitmek nasip olmasın. Vallahi söyleyemiyorum. Bir de biliyorduk abi ya biz bunların hepsini öğrendik yani zamanında. Yani insanın bildiği şeyi söyleyememesi çok insana koyuyor bir de hani.
Birader hangi birini sayayım sana hepsi?
Tamam, üç tane söyle ya.
Tamam. Bir İngiliz yok mu?
Kafana göre say, ben en son doğru ya da yanlış diyeceğim.
Tamam, İngiliz yok muydu?
Vallahi bilmiyorum, sen biliyorsun.
La oğlum sen ona göre söyle, ben ona göre yola çıkacağım.
<laughs> Yola çıkacağım. Yok.
Anasını. Fransa vardır fix.
Ee?
Ondan sonra İtalya vardır. Kaşarlarla da çok savaştık biz.
Ee, sonra?
Nedir bir de Avusturya Macaristan diyesim geliyor ne hikmetse ama.
Bu arada Türkiye ikinci Dünya Savaşı'na katılmadı.
Allah'ını seversen. Niye katılmadı amına? Aman İsmet İnönü de yaktı bizi.
Vallahi.
Korkma, sönmez bu şafaklar yüzen al sancak. Sönmeden yurdun üstünde tüten en son ocak. O benimdir, o benim milletimdir ancak. Dur bir saniye.
Ne oldu?